Oo, sahil bayağı esiyor. Üşümeyin.
Yok oğlum, değişiklik oldu. Ne zamandır inmiyordum buralara.
Oh, çay iyi geldi. Yorulmuşuz bayağı.
Yine geliriz, yine geliriz. Tamamsak istiyorum hesabı.
İste çocuğum.
Bakar mısın?
Motor çalışır çalışmaz patlayacak.
Eyvallah. Tamamsa gidelim hadi.
Tamam.
Geliyorum ben.
Olur, tamam.
Ne haber kardeşim? Borcumuz nedir?
Olur mu komiserim? Sizden para mı alacağız ya?
Eyvallah.
Hakan. Hakan dikkat et.
Çıkar, çıkar, çıkar.
Tamam.
Ne oluyor?
Gelin. Böyle gelin. Hakan!
Anne, anne gel. Anne gel, gel.
Nesrin anne gelin böyle.
Ne oldu?
Gelin böyle.
İyi misin? Ne oldu?
İyiyim anne, iyiyim.
Neydi o? Bomba mıydı?
Tamam, sakin olun.
Allah kahretsin.
Böyle gelin. Hakan, bomba imhayı ara. Başka tuzak var mı baksınlar.
Tamam, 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 siz geçin.
Ah, Allah'ım korudu sizleri canım benim. Yavrum, Hakan'ım, ailenim.
Tamam anacığım, tamam.
Tamam.
Geçti. Geçti bak.
İkimiz de iyiyiz, bakın.
Kim bu adamlar? Neden bizim çocuklarla uğraşıyorlar Rıza Bey?
Hepimizle uğraşıyorlar Nesrin Hanım, hepimizle. Ama merak edilecek bir durum yok. Bugün, yarın hallolacak bu mesele. Merak etmeyin.
Nesrin Hanım'ı daha fazla yormayalım. Siz de izinlisiniz. Geçin eve dinlenin biraz hadi.
Rıza Baba gerek yok. Üstüne gidelim şu olayın. Kameralara bakılacak daha.
Hakan.
Tamam Rıza Baba, sabaha görüşürüz.
Hadi. Aferin çocuklar. Hadi tekrar geçmiş olsun Nesrin Hanım. İnsanlara, hele de kendi insanlarıma yalan söylüyorum bu adamlar yüzünden. Bugün yarın hallolacak dedim mesele az önce Nesrin Hanım'a.
Çok korkmuş kadıncağız.
Aynur'u konuşturmaya başlayacağız. Başka yolumuz yok baba.
Evet, yok. Bir an önce ne lazımsa öğrenin şu kızdan, tamam?
Tamam baba.
Tamam baba.